Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft videosuyla, videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar dinozorlarla savaşacağız ama Gigantosaurus'la yeni bir harita yaptık. Yeni bir haritayla sizlerdeyiz. Hemen haritayı gösterelim. Arkadaşlar haritamız böyle. Ee, bir tane...
Burada birazcık fazla şey var.
Evet hocam. Hocam.
<laughs> Acaba.
Neyse. <laughs> Arkadaşlar şimdi en baştan klasik haritamızla başlayalım. Bir tane ev yap ev yaptık. Evet, ev yaptık. İki tane ev yaptık. Bu Yiğit'in. Bu benim evim. Bir tane yol. Burada Mehmet'imiz var. Öküz atım Mehmet.
Adını koydum.
Gerçekten mi? Burada da Yiğit'in yeni atı lahmacun var arkadaşlar.
Gerçek.
Hemen göstereyim. Lahmacun burada. Ee, bunlar da duvarlar koruma şeysi. Yiğit hemen yağmuru kapatabilir misin? Bu Yiğit'in evi arkadaşlar. Bu benim evim. Zaten anlaşılıyordur. Burada Mehmet var. Mehmet'in de. Bu sefer Mehmet Mehmet.
Mahmut mu?
Arkadaşlar işte kafesi böyle. Yiğit'te bir de sesli okuma var arkadaşlar. Bir tane robot sesi duyarsanız o Yiğit'in şeysi.
Yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Yanlışlıkla yaptı. Yiğit'in T-Rex'i de burada arkadaşlar. Oğlum T-Rex ne ya? Ay Yiğit atına binmiş. Hemen gösterelim. Arkadaşlar Yiğit'in evine... Lan buradan bir tane şey eksik.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Allah kahretsin.
Arkadaşlar hemen Yiğit'in evine girelim ilk önce. Öyle klasik bir ev. Bunu kullanmayacağız. Bunu bazen büyük dinozorlar giriyordu da eve. Onu öldürmek için kullanıyoruz. Burada bir tane sifonun el yıkama yeri var. Burada tuvaleti var. Evet, sifonu çekmeyi unutmuş. Burada da bir tane şey var. yüzde doksan evin tu- tuvalet zaten. Şöyle kapatalım. Garip yapmış.
Galiba lahmacun düşecek.
Hemen Yiğit'in terasına çıkalım. O yapraklardan çıkılıyor işte arkadaşlar. Göstereyim.
Lahmacun dur.
Ha, burada işte arkadaşlar. Burada bir keyif alanı var. Keyif yaptık Yiğit'le önceden. Şimdi benim eve geçelim. Hop. Hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar, o yüzden. Burada bir tane e, lan lavabo var. Fırın var. Ya normal mutfak. Evim böyle. Burada normalde televizyon olacaktı. Yani tablo olacaktı. Televizyon olarak kullandım. Yatak odası. Yukarı çıkak. Ee, burada bir tane sandık var. Sandığın içinde bunlar var. Kullanmayacağız. Ve yukarıda bir tane oturma odası var. Ve büyük bir teras mıdır artık, balkon mudur ne derseniz o var. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ee, T-Rex mi doğmuş? T-Rex, ha Yiğit'in T-Rex'iymiş. Tamam arkadaşlar başlayalım artık.
Arkadaşlar başladık. Peaceful'daymış. O yüzden saldırmıyormuş bize. Obo. Arkadaşlar Yiğit'ten öcünü aldı. Hatta zor yapsana bir. Zor yapsana bir oyunun modunu. Bir şey değişecek mi? Obo. Kesti lan beni. Arkadaşlar sadece eşyalarımı alabildim derken öldüm. Giga gerçekten bayağı saldırmaya başladı. Abo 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 hey az, az kalsın oradan beni yiyordu. Ha, helal Yiğit. Helal Yiğit. Oradan abi hemen şuradan şunları aldık.
Boom. Boom.
Giy. Giy.
Kahretmesin, kahretmesin.
Buradan
Yiyorsa gel.
bakalım. Arkadaşlar şu an birden saldırmaya başlıyor.
Allah.
Hop Giga'ya fake. Aslında fake değil arkadaşlar. Ananı avradını.
Kahret.
Ananı avradını.
Yukarıdan öldü.
Geliyor. Geliyor sanırım. Oğlum ne yapıyor bu? Arkadaşlar keselim hemen. Şöyle.
Yiyorsa gel. Yiyorsa gel.
Kılıcımı düşürdüm. Yiğit kılıç sende mi?
Evet.
Arkadaşlar bu niye yürümüyor?
Attım oraya.
Onu <coughs> bağırmaya başladıysa arkadaşlar yavaş yavaş yürür. Hemen bakalım. Ananı avradını yürüyor.
Yok bu
Ananı avradını. Seni yürüyerek öldürdü değil mi?
Benim hitbox'um nerede? Evet.
<laughs> Benim hitbox'um nerede?
Allah
Of. Koş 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 koş. Anırırken hadi kılıcı aldım. Kılıcı aldım. Ananı avradını. Koş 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 koş. Tamam çıktım. Orada bağırıyor abim. Ne oluyor lan? Abi burada bir yerde e, benim okum yok mu lan?
Sana şimdi.
<laughs> Aa, geliyor.
Allah.
Geliyor. Geliyor. Ananı geliyor. Doğru, doğru. Buraya getirme. Buraya getirme. Oh, nerede lan? Aa, orada geliyor. Orada geliyor. Nerede o? Nerede? Orada. Ok almışım.
Şu an.
Öldü lan.
Hadi.
Oha. <laughs> Arkadaşlar eğlenceliydi.
Tekrar yapak mı?
Tekrar yapak arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz.
Dur bekle. Şey benim eşyalarım kaybolmuş bu arada. Ha burada.
Dur dur hemen şey yaparız. Dağıtırız eşyaları. Ee, şey yaptık. Hemen Giga'yı koyuyorum. Yiğit bence hazırlansa iyi olur. on, dokuz koyacağım.
Koy.
Oğlum şey koydum. Anana uğradı. Aga hemen girelim şuradan. Oo, koşmaya başladı hemen.
Allah kahretsin. Nerede? Tuvalet tuvalet.
İki kere Giga'yı kestik olacak büyük ihtimal arkadaşlar bu şeyin adı. Şurada.
Nerede?
Abi ne yapıyor? Şuradan birazcık canını azaltalım.
Bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor.
Abim. Yiğit ölme, Yiğit ölme, Yiğit gol. Yiğit gol. Yiğit gel. Yiğit. Oy! Yiğit helal lan. Sana hadi gel terastan öldürek şunu. Abi. Bunu şeysiz öldüremiyoruz maalesef.
Nerede?
Çok sıkıntılı arkadaşlar.
O bu bu bu.
Yiğit'in tableti hala çürük et diyor bu arada. Blok falan yok mu?
Bak, bak şundan yiyecek bu benim.
Bana da öyle geliyor da. Arkadaşlar yavaştan aşağı inelim. Obo geliyor. Abo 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 abo.
Senin eve girmeyelim. Nerede? Nerede?
Şuradan hemen.
Kafasını tek
Arkadaşlar çok sıkıntı. Ben oyalıyorum sanırım.
Ben eşyalarını alayım.
Dur oğlum dur dur oyalayacağım ben, sen eşyalarını al tamam mı?
Oh!
Kılıçla mı vurdun sen az önce? Yemin et. Ya iyi senin yalanını yiyeyim.
Şimdi kılıç.
Tamam yarısı burada. Vurdun mu? Arkadaşlar şu cam şuradan da yer beni. O yüzden Yiğit geliyor mu geliyor mu?
Allah kahretmesin, Allah kahretmesin.
Gelmiyor gelmiyor. Ben şu arkadan atladım. Hemen aksiyon olsun diye. Kafası. Arkadaşlar ananı avradını geliyor mu? Aa, geliyor. Geliyor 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 arkadaşlar. Ananı avradını ya be. Yeniden doğ hemen arkadaşlar. Neyse ki hemen kapının önüne. Oo, oo, oo. Ay. Ananı avradın koş. Koş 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 koş.
Nerede?
Süper bir video oluyor şu an arkadaşlar. En sevdiğim videolarımdan bir tanesi oluyor.
Aga hayır, dinozorları saldı mı?
O slime var. Slime'ı keseriz. O bizi dal, bizi gördü, bizi gördü.
Abo.
Aga ne oluyor bir dakika. O geliyor. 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 <laughs> Ya abi çok eğlenceli, mükemmel bir video oluyor.
Oğlum.
Oradan çıkarsa. Abim ne oluyor? Şu arkada. Oh.
Ben kıçımdaki şeyleri alıyorum eşyalarımı.
Geber. Geber. Oo! Geliyor. Abi çok sıkıntı.
O çok iyi.
Gördünüz mü arkadaşlar o pozisyonu gördünüz mü? Ananı avradını. Arkadaşlar e, çekiyor mu diye kontrol ettim. Bu mükemmel dakikaları çekmezse çünkü çok sıkıntı olur. Abi bunları nasıl alacağım? Yiğit sen iki saniye şey yapsan. Heh tamam. İyi iyi sana sana bağırıyorsa sana doğru gidecek. Git hadi.
Allah kahretsin.
Abim koş.
Neyse benim az eşyam var.
Aç al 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 al. Abo. Tamam orada birine bağırıyor. Ba arkadaşlar ben bağırma diyorum. Kükreme diye de şey yapmayın.
Gidiyor.
Burada da etler falan var. Kimin? Bunlar senin. Arkadaşlar hemen şöyle oyalayalım. Bana doğru kükrüyordu şu anda sanırım.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Geliyor Yiğit. Abo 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 dur dur dur.
Tamam. Kılıcımı aldım.
Giy. Şunları. Giydim. Arkadaşlar iki saniyelik bir envanter düzenlemesi.
Ama korkut.
Hemen şu giga yumurtalarını koy gigayı koyalım.
Ne lan? Yumurta giga, giga nerede?
Yiğit. Hemen atlıyorum arka balkona. Atladım. Yiğit arka tarafta. Yiğit geliyor. Yiğit geliyor. Oo, bana mı geliyor? Abi. Arkadaşlar çok sıkıntı. Bir öldüremedik şunu. Of of of. Orada mı? Carnotaurus'a şu anda bak. Ne oluyor? Abo. Hayır.
Oo.
Hayır. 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 <laughs> Yiğit kılıcını çıkar.
Aga slime'a baktı, dur slime'a.
Dur, slime'ı kessene. Aga. Oradaki slime'ı bir kesi. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum dur. Abo abo. Bunlar şimdi bölünecek, hücre bölü.
Abo.
Öldü. Yes. Helal lan Yiğit.
Okla.
Oh be.
Şimdi elmasla kendimize iyi eşyalar yapalım.
Arkadaşlar. Evet, iyi eşyalar yapalım. yirmi tane elmasımız var. on senin, on benim.
Dur şuradaki ağacı keselim.
Bunlar kesek. Şunları kes. Kes kes kes.
Abi ben şuradaki ağacı kırdım.
Lan balçı öldüm ya. Lan neyi kırdın? Ağaç falan kırma. Ya da kır kır ya, bir şey olmaz. Şurada bir sürü ağaç var zaten.
Bu sefer güzel eşyalarla savaşırım mı?
Arkadaşlar bir dahaki videoda evet bir, bir dahaki videoda şey yapacağız arkadaşlar.
Eşya yapma masası yok.
Kullan şey. Hemen kıralım. beş saat beklettiğim için özür dilerim.
Eşya yapma masan yok mu? Var mı?
Eşyalarımı almam lazım.
Eşya yapma masan var mı?
Vardır evde.
Aga yok.
Tuvalet oğlum orada olması lazım. Abo, Karno geliyor oradan. Karno bana mı saldırıyor? Girsene.
Karnı ana şurada.
Karno iki şeyli delikten girebiliyor. Hayır. Hayır Yiğit. Girdi lan. Karno girdi. Karno girdi. Arkadaşlar bir dahaki videomuzun konusu Karno'yu keselim. Karno'yu önceden de kesmiştik de. Bir daha keselim. Sorun olmaz. Bakalım eşyalarımızın hepsini almamışız. Neyse arkadaşlar diğerlerini yaratıcıdan tamamlarız. Ha, öyle öldürelim şimdilik. Bu videoluk. Karno'yu keselim. Koganutasaurus demişim arkadaşlar ilk videomda.
Dur birazcık aksiyon.
Arka taraf öldü lan, öldü, tamam sorun yok. Bu zaten zarar vermiyor. Hadi videoyu bitirelim Yiğit gel. Çok güzel bir video oldu. Abo şurada creeper var. Hepsinden tehlikeli bence. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika düşelim Yiğit'in yanına. Oo, aynı anda düştük. Hoşçakalın. Bye bye.